Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Ali Bey. Siz de hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun oturun.
Daha düne kadar Ali kaptandık. Ali Bey mi olduk şimdi? Ne oldu?
Kim olduğu yerde olduğu gibi kalıyor ki.
Doğru. Gemin bile benden habersiz çekip gittiğine göre öyle.
Alınma Ali Bey. Rahatsızdın, rahatsız etmek istemediler. Ayrıca bundan sonra vazife yapmana sağlığın el verecek mi?
Ayrıca ne?
Doktor ne diyor?
Emekli olacaksın diyor.
Üzülme Ali Kaptan.
Emekli kaptan.
Emekli memekli. Bunca yıl denizde dolandın durdun. Yeter artık. Dinlen biraz. Hayatın keyfini çıkar. Sen ver emeklilik dilekçeni, gerisini ben hallederim.
Emekli olmak istemezsem ne olacak?
Doktor raporu elimizde. Çalışamaz diyor. Şirket seni malulen emekli edecek. Malulen emekli olmak kötü bir şey değil ki. Hem daha fazla emekli ikramiyesi alacaksın. Emekli maaşında emsallerinden daha farklı olacak. Daha az vergi kesilecek çünkü.
Formalite de olsa evlisin işte. Ne olacak şimdi?
Amine gidiyor.
Gidiyor mu?
Filistin'e dönüyor. Yarın. Artık orada çalışacak.
Hep mi?
Hep.
Yani?
Yani bundan böyle formalitelerin lüzumu olmayacak.
Ahmet, benim eve dönmem lazım.
Hı. Daha erken, henüz gitme.
İnan ben de seninle kalmayı istiyorum ama evden taşınıyoruz. Bir sürü iş var.
Neden taşınıyorsunuz?
Ya babam bizi evden kovdu. Tanıyorsun işte babamı.
Benim yapabileceğim bir şey varsa...
Yok, sağ ol. Biz hallediyoruz.
Aylin. Aylin. Kızlar benim bir işim var. Yarın görüşürüz. Aylin.
Merhaba.
Merhaba. Sana bir haberim var. Bu akşam güzel bir yemek yiyelim seninle. Yer ayırttım. Teklifimi orada söyleyeceğim.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Anne! Çık dışarı! Kimin arabasının ne işin var burada?
Anne şey oldu yok.
Sus! Sus! Seninle evde konuşacağız.
Anne hiçbir şey oldu yok.
Evde konuşacağız seninle. Konuşacağız.
Bağırma. Anne ne olur.
Doğruymuş. Sen benim kızımın babası yaşındasın be. Utanmıyor musun okul önlerinde çocuk kandırmaya? Anne!
Aylin.
Yürü, yürü! Bana bak. Bir daha seni kızımın yanında görürsem gözlerini oyarım, anladın mı?
Rezil ettin beni. Allah kahretsin, rezil ettin beni. Kapa çeneni.
Yürü!
Sen git. Sen git dedim. Soner. Dediğin saatte dediğim yerde olacağım.
Ne diyorsun dediğim yer dediğim saatte buluşacağız. Ne diyorsun sen? Geberteceğim seni. Ne diyorsun sen? Bilmem nerede, bilmem nerede. Baban yaşında adam. Niyeti belli. Aylin, bir daha görüşmeyeceksin o kartla parayla. Aylin, duyuyor musun beni?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.